Herkese merhaba. Kadife ipten banyo lifi nasıl yapılır? Hemen onu anlatıyorum. Ama ondan önce bu yumuşacık lif hem hassas ciltlere hem de bebeklere çok uygun bir yapıda. Şimdi yapılışına geçelim. Ben kadife ipimle ördüğüm banyo lifimi yaparken sekiz milim şiş kullandım. Bir tane şişi alıp üzerine bir tane düğüm atıyorum ve bu düğümü sabitleştirmek için, yani bu ipin kaçmaması için üzerine bir tane daha düğüm atıyorum. Böylelikle ilk ilmeğimi oluşturmuş oldum. Şimdi ise sıra diğer ilmekleri oluşturmaya. Ben yirmi ilmek yaptım ve yirmi tane de sıra örgü ördüm. yirmi ilmekle yirmi örgü sıra yaptığınız zaman banyo lifinizin ölçüsü on beş santime on beş santim oluyor. Ama eğer size daha farklı bir yöntem kolay geliyorsa o yöntemi de ilmek oluştururken kullanabilirsiniz. İlmeklerimi böyle attım. Şimdi sıra örme zamanında. Bir şişi diğer şişin üzerine geçirerek o şekilde örüyorum. Ben normal düz örgü olarak ördüm. Ama eğer siz şekilli olarak örmek isterseniz ona göre örgü stilini uygulayabilirsiniz. Şimdi ben ilmeklerimi atmaya başladım. Yani oluşturmaya başladım. Bana bu yöntem çok kolay geliyor. O yüzden bu yöntemle ilmeklerimi oluşturdum. Ben örgümü bu şekilde ördüğüm için bu açıdan da size göstermek istedim. Ben düz örgüyü sevdiğim için bu modeli kullandım. Ama isterseniz siz de dilediğiniz modeli kullanabilirsiniz. Şimdi örgüm bitti ve ilmekleri kilitlemeye başlayacağım. İlk önce çift ilmeği alıp birleştiriyorum. Kalan tek ilmeği de ilk baştaki şişime geri takıyorum. Ve böylelikle bu şekilde gözüktüğü gibi en son kalan sırayı böyle birleştirebilirsiniz. Ve en sonunda böyle bir ilmek kalıyor. Bu ilmeği de son kalan ip ile normal düğüm atabilirsiniz. İsterseniz garanti olsun diye benim gibi iki tane düğüm atabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir durum. Son kalan bu ipleri kesebilir ve temiz bir görünüm elde edebilirsiniz. Ve yumuşacık banyo lifimiz hazır. Hem el emeği hem de yumuşacık. Deneyecek olanlar için şimdiden başarılar dilerim.